Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle Alize Diva ile karşınızdayım. Çok güzel bir rengim var. Her zaman olduğu gibi şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. iki yüz altmış bir numara. Şöyle renk numarası şurada parmağımla gösteriyorum hanımlar. iki yüz altmış bir numara. Tığım da şöyle dört numara tığ kullan, e, pardon iki numara tığ kullanıyorum. bir nokta yetmiş beş milim. Şöyle çok güzel yazlık bir model yapacağım inşallah. Mevsimlikte kullanabileceğiniz bir model. Yazlık iplerle, şu ipim yazlık ip. Yazlık iplerle yapınca da çok güzel yazlık bir model. Eğer e, angora iplerle yaparsanız da mevsimlikte kullanabileceğiniz çok güzel harika bir model. Şöyle ipimi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bir sıkılaştırma zinciri attım. Herhangi bir ölçü vermeyeceğim hanımlar. Bir miktar zincir çekeceğim. Sadece model anlatıyorum. Onun için herhangi bir ölçüm yok. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekersiniz, ölçersiniz. Fazla kalanı zaten alt sıramı ben trabzan yapmak istiyorum. Siz isterseniz direkt ben zincirin üstüne de kurabileceğiniz bir model, isterseniz trabzanların üstüne. Trabzanlarınızı trabzan üstüne yapıyorsanız fazla fazla zincir çekin. Trabzanınızı ölçersiniz, işlersiniz, ölçersiniz, fazlasını kesersiniz zaten hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bu kadar benim için yeterli, çok fazla olmasına gerek yok. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tra-, e, zincirimin içine batıp trabzan yapıyorum. Şöyle zincirlerime tek tek batıp trabzan yapacağım. İkili trabzanlar hanımlar. Bu şekilde ben trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ücre- abonelikler kesinlikle ücretsizdir hanımlar. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve değerli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Her gün paylaştığım, e, videolarım sizin için her gün ben başka modeller paylaşıyorum. Bazen günde iki tane de paylaştım oluyor hanımlar. Her akşam sekiz buçukta, öğlenleri de bazen saat on beşte paylaşım yapıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. İlk gösterim yapıyorum. Gelirseniz oradan mesajlaşırken de hem izlemiş olursunuz hem de sormak istediğiniz sorular varsa da bana sorabileceğinizi de unutmayın hanımlar.
Şöyle bunu sıra sonuna kadar trabzanlarımı şöyle yapayım ve geleyim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar trabzanlarımı zincir sonuna kadar yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum, çevirdim. İpimi doladım. İlk trabzanın tepesine değil, zincirimiz zaten var, ikinciye. bir, hemen yandakine iki, üç, dört ve de beş. Zincirimizle beraber altı tane trabzanımız olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye üç tane atlıyorum. Dördüncüye battım. bir, yandakine battım. iki tane trabzan yaptım burada hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Trabzan yapıyorum. bir, hemen yandakine battım. iki, bir sonraki üç, dört, beş ve de altı. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir ve de iki tane trabzan yaptım yan yana. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. altı tane trabzan yan yana yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. Şöyle tekrar sayayım hanımlar. E, bazen yabancı insanlar da gelip şey yapınca sayarken onları da iyi anlıyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, yanındakine battım. Burada iki tane trabzan yine yaptım. bir, bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Burada altı tane trabzan yapıyorum.
beş ve altı. bir, iki. Şöyle iki tane zincir çekeyim. Zincirime şöyle bir trabzanla batırayım. Şöyle bir kenarımız olsun. Bu şekil. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beş zincir çekeyim hanımlar. Şöyle ve modelimi çevirdim. beş zincir çektim, çevirdim. İpimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine giriyorum. Şöyle altı tane trabzanımız var ya, tam ortaya batıyorum. Buraya iki tane trabzan yapıyorum hanımlar. Şöyle ben zincirimi az buldum. Bir tane daha çekmek istiyorum. altı tane zincir çekelim hanımlar. bir, iki, üçüncü. iki tane yan yana trabzan yaptım. bir, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üçüncüye burada dört tane zincirimiz var ya. Şöyle battım, bir zincir, e, trabzan yaptım. İpimi doladım. Üçüncü, dördüncü zincirime girdim, bir trabzan yaptım. Trabzanımın tepesine battım. Bir trabzan, diğer trabzanın tepesine battım, bir trabzan. İlk zincirimize burada yine battık, bir trabzan. Şöyle hanımlar bakın, iki tane bu tarafta zincirimize batıyoruz, iki tane buradan, iki tane trabzanla başladık, altı tane trabzanımız oldu şimdi. Bir iki tane burada arttırdık, iki tane burada arttırdık. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, ipimi doladım, yandakine battım, tam ortaya iki tane trabzan yapıyoruz. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye dört tane zincirimiz var. Üçüncüye batıyoruz. Bir trabzan. Hemen yandakine, sonuncuya batıyoruz. Bir trabzan. Trabzanımızın tepesine batıyoruz.
Şöyle biraz daha bir trabzan, diğer trabzana battık. dört, ilk zincirimize batıyoruz. Şöyle biraz son zincir olunca biraz sıkı oluyor. beş ve altı tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım, tam ortaya batıyorum üçüncüye. Tam ortaya iki tane trabzan yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Yine bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Trabzan yapıyorum. Şöyle dört, beş ve de altı tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tam ortaya batıyorum. Üçüncüye ve burada iki tane trabzan yan yana yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Şöyle zincirimize batıp bir trabzan yapıyoruz. Şöyle kenarımız olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. altı zincir çektim. Yine bir, iki, bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir trabzan yaptım. Hemen yandakine dördüncüye battım. Trabzan yaptım. Trabzanın tepesine yap, battım, bir trabzan daha. dört tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Bakın bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Trabzanın tepesine bir trabzan. İpimi doladım. İlk zincirimin içine bir trabzan.
İpimi doladım. Zincire bir trabzan daha. Şöyle dört tane trabzanımız da burada olmuş oldu. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doluyorum. Yine bir, iki, üçüncü zincirin içine bir trabzan. İpimi doladım. Hemen yandakine bir trabzan. Trabzanımın tepesine bir trabzan. üç ve de dört tane trabzan yapıyoruz hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan yapıyoruz. İpimi doladım. İlk zincirimin içine girdim. Bir trabzan. Zincire batıyoruz. Alttan almıyoruz hanımlar, batıyoruz. İsterseniz alttan da alırsınız. Ama böyle batınca daha kaymadan güzel duruyor. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü zincirin içine girip trabzan yapıyorum. Şöyle iki tane tra zin trabzanı zincirin içine yapıyoruz. iki tane de trabzanların tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine trabzan. Zincirime battım. Diğerine hemen yanındakine de battım. dört tane trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Ve hemen şöyle şuraya girip ayarlamaya çalışıyorum hanımlar. Şöyle kenar yapıyorum. Evet. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. Şimdi buraya tekrar dört tane zincirimiz vardı hanımlar. Şöyle bunu beşe indirmek istiyorum. Şöyle bir zincir bu tarafta bıraktım. Birinci değil ikinci zincire batıyorum. Bir, yanındaki üçüncüye battım. İki tane şöyle trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içine giriyorum. Şöyle bir trabzan. Trabzanların tepesine bakın hanımlar. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün tepesine. Dördüncü battım, bir trabzan, ipimi doladım. Buradan içine giriyorum hanımlar. İki tane burada trabzan zincirimin içine. Diğer trabzanların tepesine şöyle şekilde trabzan. dört, burada yine altı tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Şöyle birinci değil ikincinin içine giriyorum zincirimin. Bakın birinci zincire değil ikinci zincirin içine giriyorum. dört zincirimiz var. Bir trabzan, ipimi doladım. Diğer zincirin içine şöyle iki trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Ve üçüncü trabzanın tepesine trabzan. bir, iki atlıyorum üçüncüye. dört zincirimizin içine batıyoruz. üç, dört tane trabzan yapıyorum. Şu trabzanların tepesine de iki tane yaptım. Toplam altı tane trabzanımız oluyor hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. İlk zincire değil ikinciye giriyorum. Bir trabzan. Hemen yandakine bir trabzan daha, iki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Ve üçüncü trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir trabzan daha. Zincirimin içine iki tane trabzan. Bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan. altı tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doladım. bir, ikinciye. Birinciye değil. Şöyle fazla şuna ikinciye batıyorum. Bir trabzan. Bir sonrakine battım. Bir trabzan daha hanımlar. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle burada bir trabzan yapıyoruz yine. Şöyle iki tane zincir çekse çekelim hanımlar. bir, iki.
bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim, ipimi doladım. Şu iki tane zincirimiz vardı. İkisinin içine de batıp şu şekilde trabzan yapacağım hanımlar. İki tane zincir, e, zincirin içine iki tane, şöyle trabzanlarımızın tepesine iki tane, diğer zincirimizin içine iki tane, toplam yine altı tane trabzan yapacağız. Bu şekilde hanım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncünün içine giriyorum. Bir modeli kapatırken diğerini başlıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Hemen bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir trabzan, diğer yanındakine bir trabzan, trabzanımızın tepesine trabzan. Burada yine her bir zincirimize birer trabzan, şu kenarda iki artırıyoruz, burada iki artırıyoruz. Toplam altı trabzanımız oluyor. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doladım. bir, iki, üç, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü zincirin içine trabzan. Bu şekilde ben şöyle sıra sonuna kadar geleyim. Burada zaten iki tane burada artıracağız, iki tane burada artıracağız hanımlar. Toplam yine altı tane trabzanımız burada da olacak. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şurada şöyle yarımını yapıyoruz hanımlar modelimizin. bir, iki, üç zincir çektim. dört zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle bir ikinciye batıyorum burada. Şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Buraya boşluk bırakıyoruz ya hanımlar. Bakın şurayı yapacağız. Burada şöyle kenarımız düzgün dursun diye şöyle burayı yarım yapıyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Sadece bu tarafta arttırma yapıyoruz bu kenarımızdakinde. Bu sırada.
Zincire battık. İki tane de şöyle yan yana zincirlerime battım. Bu şekil bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Hemen bakın bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire battım. iki, trabzanın tepesine üç, bir sonraki trabzana dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir, bir, iki, üçüncüye atlıyoruz. iki tane atlıyoruz, üçüncüye batıyoruz ve bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Şöyle son zincirimiz biraz sıkı oluyor. Bakın bu şekilde modelimiz. Sürekli yerleri kayıyor. Bir sonraki model buranın üstüne kurulacak. Bakın burada yarım başladık. Bakın üstüne model kuruyor yaptık. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yine bir, iki, üçüncüye batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Modelim bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Şuraya yapayım, şuraya kadar geliyor. Evet hanımlar, bakın burada yine sadece şu tarafta arttırma yapıyoruz. Bu tarafta yapmıyoruz. bir, iki zincir, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Burada sadece şöyle bu şekilde yapmak istiyorum. Eğer yapmak istersek biraz e, kayabilir. Onun için onu yapmıyoruz. Sadece şöyle üç tane trabzan düz yapmak istiyorum. Bu şekil bakın. Böyle modelimiz düz çıkıyor. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın iki tane trabzan. Trabzanımın içine yine iki tane, zincirimin içine yine iki tane trabzan. Şöyle hemen trabzanın tepesine bir, bir sonraki trabzana iki. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanım oldu hanımlar. Burada hiç kaydırma yapmadan altı tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört zincir ve tekrar modelimizin altını kuruyoruz şu anda. bir, iki, ikinciye batıyorum. Şöyle ortada iki tane trabzan yapıyorum. Aynı şekilde modelim devam ediyor hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. bir, iki, üçüncünün tepesine battım. Şöyle modeli kurarken bunu kapatıyoruz artık. Bu modeli. Bakın.
Şöyle zincirin içine iki tane trabzan, diğer e, trabzanların tepesine trabzan, iki tane, toplam yine altı tane trabzanımız var. Bu şekilde modelimiz devam ediyor hanımlar. Ben biraz daha öreyim ve son haliyle, büyümüş haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelim çok güzel oldu. Şöyle modelimin ön yüzü burası. Şu ön yüzü dediğimiz şey, ben şu trabzanlardan diyorum hanımlar. Yoksa model olarak her iki taraftan da kurulduğu için pek tersi düzü yok. Bunu iki sıra yaparsak yani yine pek tersi düzü olmaz. Modelim bu şekil, çok güzel bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.